Mutfaksepetim YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün e, portakal sıkma makinemizi sizinle birlikte denemesini yapacağız. Senox S M yüz on beş yarı otomatik olarak geçiyor bu ürün. E, portakal, limon ve greyfurt sıkma amacıyla tasarlanmış bir üründür. Bunun e, üst kısmındaki sıkma aparatı bir küçük ve bir büyük olarak iki parça halinde geliyor. Limon ve küçük meyveleri sıkmak için küçük aparatı, daha büyük olan greyfurt ve büyük portakalları sıkmak için de büyük aparatı kullanabiliyorsunuz. Kullanımı çok basit bir ürün. Aç kapa düğmesiyle tek devirli olarak istediğiniz meyveyi sıkıp buradan suyunu alabiliyorsunuz. Şimdi birlikte denemesini yapacağız. Bu şekilde portakalı sıktıktan sonra geri kalan kısmı çöpe atabiliyoruz. Oldukça yüksek devirde dönüyor. Yani toplu tüketim, satış ve ticari amaçla da kullanıma uygun bir ürün. Gördüğünüz gibi kabuğun içinde hemen hemen hiç atık bir şey bırakmadan çoğunu sıkıyor. Elinizle tabii yönlendirmesini yapıyorsunuz. Tam ideal bir sıkmaya ulaşmak için. Buradaki başlığı değiştirip limon sıkmaya da uygun hale getirebiliyoruz. Biraz sert çıkıyor. Daha sağlam durması için, kullanırken yerinden çıkmaması için biraz sert yapılmış. Şöyle küçük aparatı da buradan takabiliyoruz. Tamamdır. Onu da kapağımızı kapatalım da deneyelim. Şimdi aynı makinayla limon sıkmayı deneyeceğiz. Küçük başlığımızı taktık.
Yine limonları da yine sıfıra yakın atıkla böyle içindeki tüm malzemeyi sıkacak şekilde kullanabiliyorsunuz. Son olarak bir de mandalina sıkmayı da deneyelim. Yine limon sıktığımız aparatla mandalinayı da sıkabiliyoruz. Şöyle bir ufak bir deneme yapalım. Meyveyi koyduktan sonra içinde kabuğu sağdan sola gezdirerek içinde kalan, dipte kalan tüm suları sıkmasını sağlayabiliyorsunuz. Ya bu ürün dediğimiz gibi portakal, limon ve greyfurt ürünlerinde toplu tüketime, satışa ya da kendiniz sadece e, evde, iş yerinde, ofis tarzı bir yerde kullanmak istiyorsanız o tarz kullanıma da uygundur. Gayet seri çalışıyor ürün. Normal iki yüz yirmi volt ev elektriği olan her yerde kullanılabilir. Şu an e, sonbahar kampanyası olarak firmamızda da stoklarla sınırlı özel fiyatlarla bu ürünü temin edebiliyorsunuz. Ayrıca ürünün çalışmasını görmek isterseniz Ankara Ostim'deki mağazamıza gelip portakalınızı, limonunuzu alıp bizzat birlikte denemesini yaparak ürünün çalışmasını görerek de bizzat buradan da teslim alabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Soruları, yorumları, görüş önerileri bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.